Peki bir Bekir'le konuşalım. Sonbaharla birlikte evlerde sadece konserve hazırlanmıyor. Aynı zamanda turşu da kuruluyor. Bir turşu festivaline gidelim. Ankara'nın meşhur çubuk turşusunu görelim. Bekir'i de gördük. Bekir bize aktarsın, detaylandırsın. 16. Uluslararası Çubuk Kültür ve Turşu Festivali diye biliyorum. Yanlışım varsa düzelt Bekir.
Hülya Könek, senin de söylediğin gibi 16.sı yapılıyor. Bu yıl Çubuk'ta Turşu Festivali'nin ki geleneksel bir festivalden bahsediyoruz. Şu anda da o festivalin yapıldığı noktadayız. Kameraman arkadaşım İbrahim Tozbey ile birlikte rengarenk standlar görüyorsunuz. Aslında bin bir çeşit turşu yapılıyor. Ankara'nın Çubuk ilçesindeki aslında üreticilerin kendi hazırladıkları turşular olduğunun altını çizelim. Farklı turşular var. Şu anda ileride biraz da yürüyeceğiz şöyle. Müsaade isteyelim efendim, canlı yayındayız. Bir yandan şöyle bir yarışmayı göstereceğiz size. Şu anda İbrahim Tozbey de ekranlarınıza getiriyor. Bir turşu yarışması düzenleniyor. Farklı ülkelerden halk oyunları ekipleri Ankara'ya geldi, Çubuk'a geldiler. Bakın şimdi onlar bir verilen süre içerisinde turşu kurmaya çalışıyor. Malezya var, Ukrayna var, Slovakya var. Aslında farklı ülkelerden gelen halk oyunları ekipleri şu anda onlar burada turşu kurmaya çalışıyorlar. Az önce burada yöreden özellikle üreticiler bilgi verdi. Turşu nasıl kuruluyor onu anlattılar. Onlar da şimdi turşularını hazırlıyorlar. Buradaki standlarda renkli görüntüler yaşandığını söyleyelim. 16.sı düzenleniyor. Ankara'nın Çubuk ilçesinde Turşu Festivali'nin bu yıl görkemli bir şekilde devam ettiğinin altını çizelim. Çok farklı standlar var. Şimdi İbrahim Tozbey ile beraber canlı yayında getiriyoruz ekranlara. Bakın sol tarafta standları görüyorsunuz. Orada aslında üreticilerin kendi hazırladıkları turşular var. Bin bir çeşit diyeceğim. Şimdi ileride göreceksiniz. Bakın onlar şimdi yarışmaya gelen ekipler, halk oyunları ekipleri, onlar da turşuyla tanışıyor burada. Biraz ilerleyelim şöyle, onlarla da konuşabilir miyiz? Var mı Türkçe bilen? Türkçe bilen yok. Şöyle devam edelim. Biraz ileri gidelim. Bakın orada farklı turşular göstereceğiz size. Bin bir çeşit diyoruz ya, yumurta turşusu var. Onun dışında meyve sebze, meyvelerin tüm meyvelerden yapılan turşular görüyorsunuz. Elmadan yapılan turşu var, limon turşusu var. Onun dışında armuttan yapılan turşu var ki en dikkat çekeni şu anda elimde gördüğünüz bu yumurta turşusu. Onu da ustasına soracağım nasıl olduğunu yumurta turşusunun. Bir yandan kozalak turşusu da görüyorsunuz. İşte Ankara'da, Çubuk'ta üreticilerin hazırladığı o turşular burada hazırlanıyor ve burada standlarda sergileniyor ve şu anda büyük bir ilgi olduğunun altını çizelim. 4 gün sürecek buradaki festival. Farklı envai çeşitli aslında turşu olduğunun altını çizelim efendim, kolay gelsin. Şimdi gördük elimizde farklı farklı turşular var. Yumurta turşusu nereden geldi aklınıza?
Yumurta turşusu değişik değişik turşular yapıldığı için bizim süs amaçlı yaptığımız bir turşu.
Suyu içilebiliyor ama tat değil, daha olsun diye haşlanmış yumurta.
Haşlanmış yumurta mı oluyor? Tüketilebiliyor rahat bir şekilde.
İçilebiliyor, suyu rahat içilebiliyor.
Sirke kullanılıyor mu içinde bunun?
Kullanılıyor. Sirke, tuz, aynı turşu, haşlanmış yumurta koyuluyor içine.
Faydalı mıdır yumurta turşusu?
Tabii ki de faydalıdır. Turşu sonuçta her derde deva deniliyor.
Aslında Ankara'nın Çubuk ilçesinde üretilen turşuların birçoğu faydalı ki sadece buraya Ankara'dan değil Ankara'nın çevre illerinden de birçok vatandaşın akın ettiğinin altını çizelim. Bakın onlar şu anda standlarda yine yoğunluk var. Onlar turşuların tadına bakıyor. Efendim merhabalar, nasıl buldunuz tadını diye soracağım canlı yayındayız.
Güzel.
Seviyor muyuz turşuyu?
Seviyoruz.
Evde de hazırlar mıyız?
Yani yaparız elimizden geldikçe. Kış hazırlığımızı yaparız.
Kış hazırlıkları da başladı. Ankara'da bu şekilde devam ediyor.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. Hülya Könek, dediğimiz gibi aslında Ankara'nın Çubuk ilçesindeki festival 4 gün sürecek. Akşamları konserler olacak. Yine buraya gelmek isteyen vatandaşlar varsa Ankara'da adliye önünden de araçlar kaldırılacağının altını çizelim. Burada 1001 çeşit turşunun tadına bakabilecekler.
Bekir sağ ol, çok teşekkürler. Bekir Mert'e teşekkür edelim. Şimdi devam edelim.